Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün saçlarımı nasıl waxlıyorum size onu göstermek istiyorum. Kısa bir video olacak. Arada kırpıp şöyle da konuşurum. Neyse, bunu ironi yaparız biz de. Çok kolay ve çok pratik bir şekilde. İnce ince almanıza hiç gerek yok. Yani çok detaylı bir yere gitmediğiniz sürece günlük doğal dursun istiyorsanız kalın kalın alın. Hemen hemen biter. Beklerken bir yandan kahvemizi de içelim. Hı hı. Türk kahvesi. Bayılırım. Kahvenin her türlüsünü alıyorum galiba. Ama favorim Türk kahvesi. Her gün aynı pijamalarımla video çekiyorum size. Dikkat eden oldu mu? <laughs> Olmadıysa da kendimizi ifşaladık. Ama kaç gün oldu daha başlayalı bu işe? Bu bir iş bence gerçekten. Hani YouTuber'lar falan helal olsun. Yani daha üç dört gün oldu. Hani hem beyin yorgunluğunu alıyor. Çok iyi anlıyorum şu anda. Hani öyle. Öyle heybeden para kazanmıyorlarmış. Öyle diyordum bu işe başlayana kadar. Zormuş. Ama neyse ki ben seviyorum. Şu an seviyorum. İnşallah pes etmem bu yolda. Siz de destekçim olursanız çok sevinirim. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Her şeyi dobra bir şekilde anlatacağım. Yaşadığım süreçleri eğer ilerlersem. Maşayı daha çok seviyorum ben ya. Maşayı, maşayı da göstereyim size. Hem üç gün boyunca kalıyor. Çok pratik. Hem de on dakika sürmüyor. Muhtemelen bu dakikasına bakarız. on dakikadan fazla sürecek. O sırada sohbet edelim, kahve içelim. Şu lenslere alışmasam takmam. Ama yıllardır alışkanlığım olduğu için o yüzden takıyorum aslında. Bu bir alışkanlık, evet. Bunu bırakmak biraz zaman alacak. Ama seviyorum yani. Renkli hayat. Renkli gözler. Bu arada sadece kameraya bakıyorum. Ya aynaya hiç bakmıyorum. Bakayım mı? Büyük aynadan. Yeter ya. Doğal dedik. Buraları hızlandıracağım, merak etmeyin. Hızlı hızlı. Ama size kaç dakikada yaptığımı söyleyeceğim. Benim saçım gür çünkü. İnceltiyorum inceltiyorum. Gene gürleşiyor. Ne yapayım? İnce telli saçlar gür saçlı, gür telli saçlı olmak ister. Kalınlar ince ister. İnceler kalın ister. Kıvırcıklar düz ister. Düzler kıvırcık ister. Özellikle biz kızlara bir şey beğendiremezsiniz. Kahvemi de içmiyor galiba. Bol köpüklü. Kahveyi çok güzel yaparım. Evet, ama burada saçımı yaparken oğluşum paşam neler yapıyor acaba içeride, nerelere döküyor? Aklımda bir yandan onda. Zor. Zor ama dünyanın en güzel duygusu. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Neyse, buraya saç gelecek. Kabardı gördünüz. Bir kartı bakın.
Işıklandırma sistemi gelince de video çekmek istemezmişim. Ya yolda ya. Trendyol'dan sipariş verdim. Daha gelmedi. Normalde çok hızlılar ama gelmeyeceği tuttum. İnşallah bugün gelir. Zaten hevesliyim, görüyorsunuz. Böyle bitmeyecek ya. Son dakikayı da durdurmak istemiyorum. Neyse. Sohbet edelim bari. Siz de Türk kahvesini seviyor musunuz? Yani açıyorum ben Türk kahvesi içmedim. Zaten gece uyuyamıyorum. Bebişim hala emdiği için gece sürekli kalkıyor. Geceyi de kesemedim. Gündüz için daha beş altı ayımız var. Yani herhalde kökten, gece gündüz kökten kesilmiş olacak kestiğim zaman. Zor olacak. Ama ben biraz rahatlayacağım gibi. Çünkü zorlanmaya başladım. Ama gene de onu beslemek dünyanın en güzel duygularından biri. Çünkü anne olmak çok güzel. Şimdi saçım hemen yağlanıyor mu? Mevsim geçişlerinden mi böyle oldu bilmiyorum. Bir iki haftadır böyle. Dün yıkadım, bugün yağlı gibi duruyor. Ya da renk değiştirelim. Renk değiştirelim mi? Koyu saç yapısı var aslında benim. Biraz koyulaştıracağım. Siz ne dersiniz bu konuda? Fikirleri açığım. Hiç şeyim yok değil mi? Ne taradım ne bir şey. Ama çok güzel olacak. Çünkü zaman kaybı ve benim de zamanım yok. Hızlı ve pratik nasıl güzel olur. Amaç bu zaten. Bu arada bu da herhalde on dakika sürecek. Çünkü daha videoya baktığımda dokuz dakika gösteriyor. Yeni oldu. Yani güzel aslında. Çok da uzun sürmedi. Şöyle alıyorsunuz. Saçının çok dibine götürürseniz bu sefer çok kabaracaktır. O yüzden aşağılardan başlamanız sizin yararınıza. Çok kabarsın diyorsanız götürün. Dibine kadar götürün. Yansın. Yalnız korkmayın. Arada ben de kabarık dursun istediğimde yapıyorum kendime. Evet. on dakikayı devirdik. Benim sıkılmadan izleyen var mı ya? Varsa helal olsun valla. Bazen kendimle kendime sıkılıyorum yani. Teşekkür ederim gerçekten. Emek verip izlediğiniz için. Allah razı olsun. Ben emek verip çekiyorum. Siz de izliyorsunuz gerçekten. Tüm izleyenlerimi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İşte hmm, kıvırcık alttan kıvırcık doğal kıvırcık yaptığımda bu on dakika falan sürmüyor. dokuz dakikada falan bitiyor. Ama bu yaklaşık on bir dakika aldı. Ama size tabii birazcık şey yapacağım. Hızını ayarlayacağım. Öyle söyleyeyim. Bu videoda pek konuşamadım ya. Kusura bakmayın. Ben şunu detaylı göstermek için dışarı gidiyorum. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel. on dakikada çok pratik saç oldu. Şuralardan falan yaparsanız daha da doğal olur. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.